Kondosan.
Dahinin kapısı çalınmış. Polis ve kurt kapıdaymış.
Buyurun, hayırdır?
Yakalayın bu dahiyi, delirdi polis bey.
Dur bakalım bir anlayalım. Neler oluyor?
Akşamki panayır için gösterime hazırlanıyorum. Sizi de beklerim. Muhteşem dahinin sihirbazlıkları.
Kurt, bunun için mi beni çağırdın? <laughs> Bir daha zamanımı boşa harcama. Sihirbazlık şovu bu.
A- ama, a- ama, a, ama.
Merhaba Kurt.
Tü, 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 tü. İkiye bölünmüş, konuşuyor bir de.
<laughs> Kurt, söyledim sana gerçek değil. Göz yanılgısı. Hadi evet de. Seninle daha eğlenceli olacak. Hem bakayım kulağının arkasında ne varmış?
Vay canına! Bir yumurta daha. Ben bakmıştım, yoktu.
Katılacak mısın peki? Son kez soruyorum bak.
Hayır.
İyi madem. Ben de herkese kurt korktu o yüzden katılamadı derim.
Öyle mi dersin?
Tabii derim. Bir ressam kadar cesur olamadı derim.
Deme yahu.
Üstelik sahnede o kadar alkışı sensiz alırız.
Alkış mı?
Tabii ya. Herkes bizi izleyecekti. Tüm çiftlik, tüm orman halkı ne kadar cesur olduğunu göreceklerdi.
Öyle mi diyorsun yani?
Git sen git. Tamam, ben yaparım.
Gitmeden önce bir göster bakalım nasıl yapıldığını. E, belki kabul ederim.
Yaşasın!
Dahi önce kolunda yumurta sakladığı yeri göstermiş. Kurt kulağının arkasından nasıl yumurta çıktığını öğrenince biraz üzülmüş.
Bak, bu da şapkam. Gördün mü? İçinde bir bölme daha var.
E, peki ikiye kesme. E, o da mı büyü değil?
Tabii değil. Bak giy şu ayakkabıları.
Aynı ayağım gibi. Niye giyeyim ki?
Giy giy. Şimdi de gir şu kutuya. Şimdi ben kapağı kapatınca sen ayaklarını çekeceksin ama ayakkabılar olduğu yerde kalacak.
Ay, dur, dur bakayım. Yani böyle mi?
Heh, aynen öyle. Sonra da ben bu plastik kılıçla burayı kesiyormuş gibi yapacağım.
Ay bu, bu kadar mı? E, e, bunda korkulacak bir şey yokmuş ki. Tabii ki yaparım. Hem herkes ne kadar cesur olduğumu görsün.
Görsün tabii. Evet sayın seyirciler, şimdi büyük numaramız için kurdu sahneye davet ediyoruz.
Kurt kutuya girmiş. Dahi kapağı kapatmış.
Şimdi biraz rol yapayım da herkes ne kadar iyi bir aktör olduğumu görsün. Ah! Amanın! Başıma neler geldi komşular! Kurtarın beni!
İşte şimdi büyük an geldi. Kurdu ikiye bölüyorum. Muhteşem dahi iş başında.
E, dur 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 dur, çekemedim ayağımı. İmdat!
Dahi kutuyu ikiye bölmüş.
Kurt iyi misin? Eyvah, ben ne yaptım?
E, dur dur, şaka şaka. <laughs>
Ah kurt ah! Sen de şakaların yok mu?
Kondosan.